Herkese merhaba arkadaşlar. Left four Dead'e kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet, karakterler değişti.
Çok aynen. Ben,
Şekil olduk. Abi geçemedim ha. Biz niye bunun üstündeyiz anlamıyorum ki, yürüsenize. Oha, güneş nasıl vurdu lan öyle? Bir şey geliyor. Bak ben dedim şarjör. Az siktir. Oğlum siktir gidin. Orhun bir şey var mı içeride?
ben bilmiyorum. Göre, giremedim ki içeri bir. Var. Bizim mini magnum var Mustafa.
Nerede?
İçeride.
Geliyor.
Ona lan. Selim bir içeri gelsene, baksana şu herife.
Oha!
Orhun gel içeri gel.
Ben nerede Magnum?
Ha ben aldım değil mi?
Herife bak Orhun.
Uf.
Çok iyi ölmüş ha.
<laughs> Allah'ım çok iyi ölmüş. Ben aldım Mustafa.
Tamam.
Basın beyler aşağı kanzi. Oha, zıplar zıplamaz bir zombi gördük ya. Hadi hayırlısı. Orada bir silah gördüm sanki beyler. Ah bomba. Lan. Cadım var abi.
Hayır.
Sesi geldi.
Hunter var, Hunter var, Hunter. Oha, kapıda yakaladı be.
<laughs> Oğlum hep de senin başına geliyor bu olaylar ha.
Yo, senin daha çok geldi.
Hayır oğlum benim de Allah. Asiste giriyorduk az daha.
Oğlum bu köprü yine.
Aa. Oğlum bu herif bizi alıp götürmemiş miydi ya? Ne salakça bir şey oyun bu.
Bu başka karakterler oynuyor.
Sen ne yapıyorsun abi heriflere?
Abi.
Bakıyorum oğlum, tipler aynı mı değil mi?
Zoe. O Zoe ayağıma sıktı. Şu şeye, Joker sıkacağına.
Oha be, herif ölmedi. Levye var ya, levye. Gel ağzına sıçayım levyeyi. Allah cezanı versin, asiste girdik. Allah! Ulan altıma sıçıyordum ha. Lan ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Bir Orhun öksürmemişti. Herkes öksürdü, tıksırdı.
Ben asıl bombayı ben patlatıyorum.
Lan oğlum sıkıştım ha. Oğlum gemiler şekil yalnız ha. Allah! Ulan Selim.
Ya,
Şu önden girme abi, altıma sıçıyorum seni kovalarlarken ya.
<laughs> ya abi beni kovalıyorlar, seni mi kovalıyorlar?
La oğlum önüme, önümüze çıkıyorlar. Allah! O ne lan? <laughs> Seni zıplayarak gitti. Vagon nerede lan? Ah bekle.
Aman ya. Lan ne oluyor?
Oo! Oo!
Vagon nerede abi? Heh, bekle gördüm.
Tankla mücadele etmeye hazırlan.
Bekle açıyorum.
Bekleyin.
Aç.
O charger. O siktir.
Ah!
Kapıyı açmaz olaydım.
Ben öldüm, ben öldüm.
Kapıyı açmaz olaydım. O siktir Jockey.
Ben öldüm beyler. Oha, tank beni kurtarın diyor resmen.
Kapıyı açmaz olaydım.
Ay ağzına sıçayım bu işçilerin ya.
Alın lan.
Eyvallah soyun.
Tank nerede?
Bilmiyorum.
Çıktı oğlum, girin içeri. Lan beni bıraksana salak. Muş karı ya. Bir kapıyı açamadınız mı abi? Hepimizin içeri girmesi lazım.
Gençler burası fazla sessiz galiba.
Bence de bir taş yapar burada.
Her yer mavi lan.
Vagonlardan olabilir mi?
Abi nereden gideceğiz Allah Allah.
Allah, buradan gidiyor zombiyi gördüğüme göre.
Levyeye indirdim mi kabaya?
Lan benim Levi.
Beyler ben kaldım.
Nerede lan?
Aa cadı var beyler, cadı.
Hadi lan bekle elleme.
Sıkmayın, sıkmayın.
Bekle, bekle hiç elleme, bekle. Hepimiz mermiyi doldurduktan sonra.
Bekle bekle ben geliyorum.
Nerede lan cadı?
Cadı değilmiş lan o.
Bekleyin, bekleyin, bekleyin.
Zom zombiymiş anasını, cadı zannettim.
Nerede oğlum? Ya Selim.
Oğlum ben hep cadıya benzetiyorum zombileri.
Hackerlık. O çok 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 silahları böyle çok.
Bu ne lan? Lan ne oluyor? Ya Orhun abi var ya, zombiye benziyorsun. Çıkar şu şey dövmeleri falan.
Aynen Orhun çok benziyor.
Bu ne lan?
Dövme mi? Dövme yok ki şu an Orhun'da.
Hayır var.
Oha nereden atladı lan o?
Gençler ev işareti var. Kesin buradan gidelim. O ne charger?
Siktir. Ananı.
O o.
Oha beni uçurdu.
<laughs>
Ve aynen Mustafa uçurdu beni öldürüyordu.
Boomer.
Oha bu mu?
Boomer var, boomer var.
Aa benim silah.
Kör olan var mı?
Benim silah.
Ben direkt uçtum vallahi Boomer'dan. Oğlum herkes şeyini kullanmamış. Kimse şeyini kullanmamış ya.
Kullanmadık oğlum, daha şu güzel zaman bekliyoruz. Burada şimdi eşek gibi zombiler gelir ha.
O adrenalin.
Has siktir.
Oha! Tepeyi görüyorsunuz mu?
Abi ben aşağı atladım ya.
Jockey var.
Beyler bekleyin, onlar oraya toplansın mübarekler.
Bir de ben atayım.
Hı.
Zoe öldü.
Ha siktir. Kerem, Kerem gelecek mi abi?
Geliyoruz abi bir dakika. Az siktir. Tutamadım lan. Hah.
Bekle, koru beni.
Bir planım var bak bekle. Ben tepeye çıkacağım Orhun, tamam beni koru. Allah cezanı versin. Allah aşağı attık aleti. Dur. Orhun beni koru Orhun. Beni koruyun beyler. Heh, dur. Açılın şimdi açılın.
Kerem sanki çok bir şey fark edecek.
Bom.
Herkesi öldürdün lan Kerem.
Tabi lan.
Hayır bizim
Abi neredesiniz? Mal herifler ben tepedeyim gelsenize.
silah milah arıyoruz hayvan.
Aa, silah buldum.
Bir tane sniper var bak şeyde girişte. Bak zombiler ne kadar dikkatli geliyorlar lan şeylerden.
Oğlum diğerleri gibi sen.
Hadi abi.
O siktir.
Buradan nereye gideceğiz oğlum? Kafam mı güzel Kerem?
Oğlum oradan gidiyoruz ya.
Sonra
Sonra ne yapıyoruz anlamadım ki.
kaf beynim patladı şu an.
Ben buldum.
Buldun mu?
Evet. Koskoca sığınağın kapısı var abi.
<laughs>
Oha sığınak nerede? Lan salak!
<laughs>
Kapıyı kapatsanız abi ya. Öküz.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Ne?